Hakkında herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlere şarj kablolarımızın şu uç kısmının kırılmaması için bir pratik ipucu göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: tükenmez kalemlerden çıkan yay. Ben bir de genişlettim daha kolay girmesi için. İlk önce arkadaşlar şu yeri şuradan sokarak kıvırıyoruz bitesiye kadar. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi soktum. Böyle kıvır, istediğiniz gibi kıvırın, yine eski haline dönecektir. Bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.